Sayın seyirciler, Eskişehir'de plaj var mı diye sorsak yanıtınız hayır olurdu. Ama artık kentin ortasında bir plaj var. Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen yapılamaz denileni başardı ve deniz keyfini hemşehrilerinin ayağına getirdi.
Yeah, it's perfectly clear, love, it's not what you need. Tell you that I don't care, but I don't want to. Anything that you say.
Burası Paris. Deniz olmayan kentte Parisliler güneşin ve suyun tadını işte böyle çıkarıyor. Burası da Eskişehir. Yine deniz olmayan kentte Eskişehirliler denizin ve güneşin tadını işte böyle çıkarıyor.
Dünyada ilk defa. Bırak Eskişehir'i. Dünyanın hiçbir yerinde bu yok. Paris'te var ama güneşlenmek için, suya girmek yok. Bu devrim diyeceğiz buna. Eskiden bir Kayseri'nin mebusu vardı, liman isterim diye. Biz plaj istemedik ama Büyükerşen plaj yaptı.
Kimin aklına gelebilirdi ki İç Anadolu'da bir deniz olacağı? Yani sağ olsun başkanımız bunu yaptı. Biz ona teşekkür ederiz.
Bir hayal gerçek oldu. Eskişehir'e deniz geldi. Kim inanırdı ki buna? Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen denizi hemşehrilerinin ayağına getirdi.
I could sleep by myself, it would burn me alive. Find me somebody else, but I don't want to.
Herkes mutlu. Nasıl olmasınlar ki? Artık kilometrelerce yol kat edip güneye ya da Ege'ye gitmelerine gerek yok. Şu anda yanımızda iki kuzen var. İkisi de Eskişehirli. Eskişehir'de böyle bir plajın olmasını nasıl buluyorsunuz?
Ya çok güzel. Tatile gitmemize gerek kalmadı. Tatil ayağımıza kadar geldi. Bir de uygun fiyatta.
Hiç deselerdi ki Eskişehir'de denize gireceksin, inanır mıydın?
Hiç inanmazdım ama oldu, gerçekleşti. Yılmaz Büyükerşen'e teşekkür ediyoruz.
Çoğu Eskişehir olarak tatile gidemeyen, imkanları olmayan kişi buraya gelip deniz keyfini yaşatabiliyor. Bunun için çok teşekkür ediyoruz.
Ta İç Anadolu'nun içinde yani düşünülmeyecek bir şeydi. Çok iyi oldu bizim açımızdan.
Burası tam bir plaj. Gökyüzünde güneş, sıcacık kum, buz gibi porsuk nehri.
İnşallah şimdi çocuklarımızı getirdik. Bir daha da kendimiz de gireceğiz. Haşlamalarımızı getireceğiz. Önce bir görelim dedik.
Çok güzel buluyorum bence. Benim için çok güzeldi yani. <laughs> Bir de benim evim buraya yakın. Her gün buradayım yani. O yüzden çok iyi.
Tabii plaj olunca plajın güvenliği de önemli. Onu da iki can kurtaran arkadaş sağlıyor. Göreviniz nedir ve ne yapıyorsunuz?
Burada halkımızın can güvenliğini sağlamaya çalışıyoruz. Herhangi bir olmaya, yaramana karşı her zaman dört gözle onlara bakıyoruz ve rahatça eğlenmelerine ve yüzmelerini sağlıyoruz.
So why do I keep coming Back, I see
Eskişehirliler de ayaklarına kadar gelen bu fırsatı kaçırmıyor. Plaja akın ediyor. Fiyatlar da makul. Hafta içi 3, hafta sonu 5 lira.
myself that I'm better off without you.
Ben gayet iyi buluyorum yani. Eskişehirli'nin böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Yapay olsa da yani herkes, millet çok eğleniyor yani.
Artık yaz da geldi, okullar da tatil.
Evet.
Daha mı sık geliyorsunuz?
Evet, her hafta geliyoruz yani. Haftanın 2-3 günü buradayız yani genelde.
Böyle bir şeyin olması gerçekten bir mucize. Çok güzel, bizi de sevindirdi.
Uzaklardan gelenler de karşılarında deniz görünce önce şaşırıyor ama sonra tadını çıkarıyor.
Bursa'dan geldim, yani Bursa'daki gerçek denizin olduğu yerden geldim. Dediler işte kuzenlerim gezmeye geldim, dediler böyle böyle plaj açıldı falan. İlk başta inanmadım ama nasıl bir şey yani Eskişehir'de plaj. Ne bileyim gayet güzel bir ortam, deniz işte gayet ailenin girebileceği ortam. Herkes gelebiliyor, gayet güzel bence.
Plajda her türlü önlem alınıyor. Suyun en derin yeri 1 metre 45 santim. Aileler için de özel yerler var. Tüm Eskişehirliler gönül rahatlığıyla güneşin ve suyun tadını çıkarıyor. Kimsenin mümkün değil dediği gerçek oldu. İç Anadolu'nun ortasında artık deniz keyfi var. Tadını çıkarmak da Eskişehirlilere kalıyor artık.
Ne diyelim, darısı denizi olmayan diğer kentlerin başına.